Herkese merhabalar, ben Burakhan. Bu videoda girişiminize ya da fikrinize destek veren kuluçka merkezleri, teknokent gibi yerler hakkında konuşacağız. Buralar nereler ve neye göre destek veriyorlar, süreç nasıl işliyor, bunlar hakkında konuşacağız. Geçmiş videolarda Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden video çekmeye çalıştım ve oradan çektikçe sorular gelmeye başladı. İşte bizim de bir girişim fikrimiz var, B T M'ye nasıl kabul edilebiliriz, süreçler nasıl işliyor, kendi tecrübelerini anlatabilir misin gibisinden. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Biz şu ana kadar üç farklı yerden destek aldık. Bunlardan ilki Üsküdar Fikir Sanat Merkezi'ydi. En hızlı sürecin işlediği yer. İkincisi Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi oldu. Üçüncüsü de Türk Telekom'un Santral Kampüsü'ydü. Peki bu tarz yerler ne sağlıyor? Öncelikle bu tarz kuluçka merkezleri size ofis, internet gibi temel şeyleri karşılıyor. Bunun haricinde mentor desteği, danışmanlık sağlıyor. Örneğin siz pazarlama alanında danışmanlık e, almak istiyorsunuz. Bu alanda tecrübeli biriyle sizi görüştürebiliyor. Ya da siz mobil ödemeye geçeceksiniz. Mobil ödemeye daha önce geçmiş kişilerle sizi görüştürebiliyor. Yazılım alanında danışmanlık alabiliyorsunuz. Altyapınızı kurmanızda yardımcı olabiliyorlar. Bunun haricinde yatırım süreçlerinde yardımcı oluyorlar. Bu tarz hub'ların, kuluçka merkezlerinin kendine ait yatırım networkleri oluyor ve networklerle sizleri tanıştırıyor. Oradan fikrinizi anlatabiliyorsunuz ve sonunda da yatırım alabiliyorsunuz bu şekilde. İlerleyen zamanlarda bu kuluçka merkezleri neler mesela? İşte B T M olabilir, kworks olabilir, Koç Üniversitesi'nin Araştırma Merkezi, itü Çekirdek olabilir, odtü teknokent, Bilkent ve diğer Lonca gibi girişiminize, fikrinize destek veren yerlerin yöneticileriyle videolar çekeceğim. Onların nelere baktıklarını, neye göre girişimleri seçtiklerini anlatacağım. Ama öncesinde biz de sonuçta anlattığım gibi üç farklı yere girdiğimiz için hani tecrübelerimiz var. Bu tecrübeleri aktarmak istiyorum. O zamana kadar hem de belki faydalanmak isteyen olur. Şimdiden bu videoyu izleyerek sürece dahil olabilir belki diye çekmek istedim. Şimdi genel olarak süreçten bahsetmek gerekirse ilk olarak bu her bir kuluçka merkezinin web sitesi oluyor ve buralardan başvuru alıyorlar. Bu başvurular dönemsel olabiliyor. Yani yılda dört defa açabiliyorlar ya da yılda iki defa açabiliyorlar. Bazen de tema bazlı olabiliyor. Yani mesela kworks diyebiliyor ki ben bu başvuru döneminde sadece fintech, finansal teknolojik girişimleri kabul edeceğim. Ya da farklı bir girişim, pazar yeri girişimlerini kabul edeceğim gibi ya da bir bankaysa mesela kendi alanındaki girişimleri kabul edebilir. Bu tarz tema bazlı başvurular da açılabiliyor ve genelde başvurular da girişimcileri sınıflandırıyor. Mesela ön kuluçka var. Bu ön kuluçkada genelde işte satış yapmamış, fikri olan, belki web sitesine dahi dönüştürmemiş. Sadece fikri var, ekibi var ve az çok planlamış kafasında. Bu tarz girişimlerin başvuracağı ön kuluçka dönemi ya da kuluçka merkezi. Bunlarda ne olabilir? Mesela kurulmuştur, satışını da yapmaya başlamıştır. Belki beş altı satış da yaptı, fatura kesti.
Veya da web sitesi hazır, mobil uygulama hazır, satış daha yapıldı yapılacak o seviyede olabilir. Bu tarz yerlerde kuluçka, yani bir tık sonrası olarak da adlandırılabilir aslında. Veya da daha da büyük, mesela satışını yaptı, bir ciroya da ulaştı, ivmelenmesi de güzel. Bu tarz yerlerde kuluçkada kabul edilebiliyor bazen. Bu şekilde öncelikle girişiminizin hangi kategoriye uygun olduğunu anlamanız lazım. Çünkü eğer siz hiç satış yapmadığınız halde kuluçkaya başvuru yaparsanız kabul edilmeniz zor olur. Çünkü orada artık büyütmüş, belli aşamaya girişimini getirmiş kişiler başvuruyor. Ondan dolayı en başta hangi kategoriye uygun olduğunu tanımlamak lazım. Hatta B T M'de ön kuluçkanın da bir öncesi B T M kampı oluşturuldu. Buradan kendi girişiminizin ait olduğu kategoriyi görüntüleyebilirsiniz. Orada zaten açıklamada neyi aradıklarını, her kategoride neyi aradıklarını anlatıyorlar. Şimdi sorulacak sorulara gelince, bu genelde kuluçka merkezinden kuluçka merkezine değişir. Mesela kworks ile itü Çekirdek benzer form sistemlerini kullanıyorlar ve burada sordukları sorular farklı. B T M'nin sordukları sorular farklı olabiliyor. Ama hani kısaca bahsetmek gerekirse zaten ben buraya şimdi ekran görüntüsünü de koyarım. Örnek olarak B T M'nin görüntüsünü koyarım mesela. Genelde neleri sorarlar diye bakacak olursak birinci olarak e, girişiminizi anlatmanızı isterler. Bir cümleyle ya da iki cümleyle bu girişim ne yapıyor? E, as, bu elevator pitch dediğimiz asansör cümlesiyle anlatmanız istenir. Bununla ilgili video çekmiştim zaten öncesinde. Kısaca hani ne iş yapar? E, Burada şuna dikkat edebilirsiniz. Kimin hangi problemini nasıl çözüyorsunuz? Bu şekilde bir, bir cümle kurarsanız çok daha etkili olacaktır ve sizin aslında işi bildiğinizi, en azından aşina olduğunuzu gösterecektir bu şekilde yapmanız. İkinci olarak problem ne diye sorulabilir. Yani hangi problemi çözüyorsun ve bu çözdüğün problem gerçekten büyük bir problem mi? Bunu sorabilir. Kaç kişiye hitap ediyor? Hedef kitlesi ne? Sadece Türkiye'de mi yoksa yurt dışına da mı hitap ediyor? Burada işte scale edilebilir mi? Yani ölçeklenebilir şekilde büyüyebilir mi? Bu tarz şeylere bakarlar. Sonrasında finansal projeksiyon. Bu projenin gelir modeli ne? Nasıl gelir elde etmeyi düşünüyorsun? Ondan sonra mesela bir birim satışta ne kadar kar yapıyorsun? Bu break even dediğimiz, sen diyelim ki bir yılda şu kadar harcama yapmayı düşünüyorsun ve onun karşılığında da şu kadar şu kadar kazanıyorsun. Peki başa baş noktası ne zaman? Break even point dediğimiz o başa baş noktasını ne zaman ulaşmayı düşünüyorsun? Kısa vadeli ve uzun vadeli hedeflerin neler? Bunun gibi işte bizden ne bekliyorsun? Mentorluk mu, yatırım desteği mi? Bu tarz sorular olabilir. Sonrasında girişimin daha özele iner. İşte der ki mesela sunumunuz varsa yükleyin. Bunun web sitesi var mı? Web sitesini yaptınız mı? Ya da işte mobil uygulama e, düşünüyorsanız bununla başlangıç yaptınız mı? Bunu sorarlar. E, genelde mesela ön kuluçkada M V P, bu ilk faturayı kesmek, satışı yapmak belki çok istenmeyebilir ama kuluçkada e, mutlaka istenir. Ekip kimlerden oluşuyor? Burada ekip çok önemli. Mesela sizin bir mobil uygulama fikriniz varsa yazılım alanında birisi var mı?
Bunu nasıl halletmeyi düşünüyorsunuz? Yani içten bir şekilde mi halledeceksiniz kendiniz yazarak, yoksa dışarıya parayla mı yaptıracaksınız? Bu da çok önemli. Çünkü genelde mesela dışarıya parayla yaptırıp kendi içinde yazılımcısı olmayan girişimlerin battığıyla ilgili de makaleler var. Çoğunluğunun daha kötü etkilendiğiyle ilgili. Ondan dolayı buna dikkat edilir. Sizin mesela içeride bir yazılımcınız ya da bir pazarlamacınız ve bu kişilerin de tecrübeli kişiler olması çok büyük etki sağlar ki yatırımcılar da bazen fikirden çok ekibe bakabiliyorlar. Ekibe yatırım yapabiliyorlar. Bir diğer baktıkları şey de pazar analizi. Burada olabildiğince özelleştirmenizi isterler. Mesela diyelim ki bizim hedef kitlemiz İstanbul'daki beyaz yakalı olan yirmi beş otuz beş yaş arasındaki erkekler ya da kadınlar. Bunun gibi böyle olabildiğince özelleştirmenizi isterler. Nereden başlayacaksınız ve nereye doğru yayılacaksınız? Burada Huni metodu vardı. Onu da anlatmıştım zaten. Rakip analizi. Piyasadaki rakipleriniz neler? Mutlaka sorarlar. Piyasadaki rakipleriniz neler ve onlardan farkınız neler? İşte tik olarak da mesela özellik olarak farklarınız neler? Diyelim ki biz görüntülü konuşma sağlıyoruz, onlar sağlamıyor. Biz şu özelliği sağlıyoruz, onlar sağlamıyor. Biz onlardan farklı olarak şunu yapıyoruz gibi sizin rakiplerden farkınız neler? Mevcut rakibinizden. Direkt rakip yok demeyin. En azından piyasadaki benzer rakipleri yazmaya çalışın. Çünkü direkt rakip yok demek bazen kötü bir izlenim bırakabilir. Bunun haricinde de dediğim gibi kısa vadeli ve uzun vadeli hedefleri sorarlar. İşte bir yıl içerisinde, üç yıl içerisinde ve beş yıl içerisinde ulaşmak istediğiniz şeyler neler? Yatırım ihtiyacınız var mı? Bunun gibi şeyler sorulabilir. Bu videoda kısaca kuluçka merkezlerinin girişiminize, fikrinize destek verirken nelere baktıklarından, web sitesinden başvuru alırken neleri değerlendirdiklerinden ve hangi tarz sorular sorduklarından, neyi önemsediklerinden bahsettim. Yine bununla ilgili sorunuz olursa alta yazabilirsiniz. Daha ayrıntılı da bir video çekmeye çalışırım. Bunun haricinde zaten ilerleyen zamanlarda da kuluçka merkezlerinin yöneticileriyle birebir videolarımız olacak. Oraları tanıtacağız. Neye baktıklarını onların ağzından da dinleyeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.